Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler olsun herkese. Bugün biz ayva günü. Ayva toplayacağız inşallah. Kaynatıp. Aslında bu ayvanın günü artık bundan sonra olmaz ya. Havalar soğudu. Yani ne kadar toplasam böyle kalır. Toplayıp kaynatacağız kazanda. Maşallah. Bunlar da güzel oldu. Çok şifaymış bu meyvede. Bu şekilde. Herkese hayırlı günler olsun. Bugün ayva günü. Kabağımız ne güzel olmuş. Aa, dıvaya kabağı biraz erken ekseymişik. Geç ektiğimiz halde bak ne kadar süper olmuş. Maşallah. Yeter bize bu kabaklarda. Küçük müçük. Güzel kabağımız oldu. Siz niye geldiniz kızlar buraya? Canlarım bir haftalığına geldik köye tekrar. Ayvalar sık olduğu için yani biraz irileşme. Yani bir seyrek olsaydı bu ayvalar daha çok irileşidir. Sık olduğu için irileşmedi ayvalar. Toplaması da güzel oluyor ha, şakır şakır. Ayvalarımız gerçekten de inşallah seneye de olur böyle bu şekilde. Ayvanın çok olduğu sene diyorlar kış çok oluyormuş diyorlar ama aslı var mı acaba? İnşallah çok kar yağar bu sene. Bu sene ayva çok, kışta çok olur mu bilmiyorum yani. Kar çok yağarsa sularımızda herkesin suyu bol olur. Millet susuz kalmaz. Bahçelerde falan.
Ayvalar tam sararmadı, böyle yeşil duruyor ama bizim de bir hafta daha, bir hafta dursa yine aynı olur da. Ağaçlar yeşil bir daha. <laughs> Ağaçlar çok ağırlık yapıyormuş ayvalar. <laughs> Havaya kalktı ağaçlar. Ha, şu kırmızıları. Gerçi yeşiller de şeker gibi tatlı ha.
Doğrultuktan sonra şey yaparız.
Geldik canım. Aha. Baksana bunu şeker gibi.
Hadi hadi.
Pazar şuna bak. Şuna bak, yeşilleri bile tatlı ha. Şeker şeker. Topladık ayvalarımızı. Artık ne kadar çıkar canlarım bilmiyoruz. Allah'ım. Maşallah maşallah. Bu sene ayva yılı. Şu uçsuz olanları evde yemek için seçmemiz lazım. Yani. Dışı sağlam ama içler yine de baksana, içleri kurt şey yani, kararmış içler. Niye böyle olmuş? Dışları sapsağlam ayvanın. Kapat kapat biraz. Çekersin çoğalınca. Bunlar şimdi sudan geçecek, temizlenecek tekrar. Ay şey yapmadım, baksana kurt görmüş bazılarına. Şuna bak. Eskiden ayvalar böyle miydi ya? İçleri sapsarıydı. Meyvelerde bile hastalık var. Bıçak kesmiyor. Tülü ayva, tülü. Tüllerini bile atamamış. O kadar yağmur yağdı. Baksana içleri şey yani. Uğurlu uğurlu.
O kadar bahçede ot varken gidiyor çiçeğimin tepesini zıplıyor yemek
Kesmiş galiba. Sonra torununu çağırıyor.
Kesmedi ya.
için.
Duruyor bütün.
Şuna bak. Şu da geldi oraya.
Kesmedi duruyor. Baksana daha.
Ay.
Sökmedi daha onu.
Kötü ya onların
Sökmedi, sökmedi. Bak daha daha orada duruyor bak.
Arkadaşlar vallahi ayvanın yarısını soyduk.
Hiç kesmedi daha onu.
Yarısı da kaldı.
filizi söküyor da işte.
Parmaklarımız kabardı.
Torunu yolluyor buraya.
Taş gibi zor oluyor.
Bakıyor, düzeliyor ondan sonra.
Tavuklar çıktı içine yayılmak için.
Yer kapatıyor.
Biz bıraktık, tavukla çalışmaya başladı. <laughs> Tavukla çalışıyor şu anda. İçine girdiler. Şimdi. Baksana yepyeni ayvaların içi böyle. Bunlar şimdi, bunlar hep karardı üstü. Bunlar cam şey yaptı bir soyunca.
Kararsın bir şey olmaz. Kararsın. Kararmana bir şey.
Kaynayınca düzelir mi bunlar?
Tabii tabii kararmana bir şey olmaz. Kararsın.
Taş gibi ayva soyması zor. Vallahi anca böyle yapabilirim.
Bak yine gitti kapıya. Bak bu tavuk ben anlamıyorum bunu.
Başka türlü beceremiyorum. Çünkü elim kabardı.
Yumurtası yok dışarı. Gözü dışarıda bak.
Elim kabardı, o yüzden yapamıyorum, beceremiyorum. Şunlar çöp zaten.
Belki var.
Kapı açık mı?
Belki var yumurtası.
Kapı açık mı?
Aa, bunun içi sağlam çıktı.
Değil, açık.
Hayret. Bunda pek kırık çıkmadı bak. Güzel çıktı.
Onu öyle at gitsin işte bir ikiye katla.
Şöyle mi?
He, at gitsin ya.
Ama içinde var ortasında. Şunlar
O önemli değil, o önemli değil. Önemli olan kara olmayacak, kara.
bir kova buraya çıkarttım. Bir kova da buraya çıkarttım. Bir kova da burada arkadaşlar valla. Parmaklarım, ellerim şişti. Doğraması çok zor. Ayvanın taş gibi. Az kaldı ama. Sarıkız. Gelme bir tabir. Az kaldı işim. Bunlar güzel yıkanacak şimdi. Canlarım böyle. Şimdi kazanın altına yakacağız. Güzel bir kaynatacağız. Tertemiz. Yıkanıyor şu anda. Güldür güldür. Ayvalarımız. Bunlar yıkanmış. Bunları yıkadık. Sıra buna geldi. Tertemiz pırıl pırıl ayvalar yıkandı.
İki tencere ayva suyu. Çektirdik ayva suyunu canlarım, ezdirdik. Meyve suyu bu şekilde. Bu kadar çıktı.
Çakmağı ne yaptım ben? Niye
Üç kovadan bu kadar çıktı.
Niye vurdum ben o çakmağı ya?
Şimdi bunu kaynatıp şişeleyeceğiz inşallah.
Ben de
Gerçekten de yani güzel ayva suyunu. Ayva sudan bu kadar su çıkmaz düşünme dedim yani o kadar su çıkacağını. Aşağı yukarı 10 şişe 20 şişe çıkar herhalde bundan. Kaynayınca biraz azalır ama ayvamız suyumuzu bu şekilde süzüyoruz. Tekrar süzmüşler ama makineden sonra biz tekrar süzüyoruz.
Eyvallah.
Hiçbir şey çıkmadı.
Tamam bak.
Bir kazan ayva suyu.
Tamam Bekir.
<laughs> Çoluğu çocuk içsin inşallah. Bu şekilde 1-2 saat, 2 saat kaynasa yeter zaten.
Ne 2 saat kaynamaya gerek yok o kadar. Ne 2 saati? Fokur.
Bozulur bu ayna 2 saat kaynatmasak.
Yok yok yok, fokur fokur kaynamaya başladı ya böyle kaynadı. Bir 10-15 dakika kaynadı. Hemen dolduruyorsun şişe, sıcağıyla kaldırıyorsun. 2 saat kaynamaya geliyorsun, hopur mu yapıyorsun sen? Şerbet bu.
Meyve. Ayvanın suyu. Güzel ayıkladık, yıkadık. Makinede çekildi suyu. Güzel yine sıkıldı. Bu kadar suyu çıkmış 3 kovadan. Bu kadar yeter, şükürler olsun Allah'ıma. Çocuklar içsin. Güle güle sağlıklı içsin. Biraz kaynasın bakalım. Şurup gibi. Faşır faşır kaynıyor.
Doldurduğunu bana vereceksin. Bismillahirrahmanirrahim.
Hava yapayım bir eğil bak.
Yapmaz hava yapmaz o.
Aslında bu ben bu da rahat dolduruyordu da. Neyse şöyle dursun böyle.
Dolduramazsın onu, dolduramazsın.
Arı gitmiş arı. Hah, bismillah.
Oldu ha.
Of, mis gibi doğal meyve suyu.
Kolunu bırakma, kolunu bırakma.
Şu büyüğü de dolduruyor mu?
Yok, bunlar bir bitsin bir kere. Bunlar bir bitsin bir kere.
Kıpkırmızı oldu ayva ha, gerçekten de.
Bu.
Bitirdik kazanda.
Bu kapak iyi değil ya.
İrili ufaklı epey çıktı şişeler.
Sıktı var. Sıktı sıktı. Tamam.
Sağlam mı?
Tabii tabii.
Tamam koy o zaman.
Sağlam sıktı tamam.
İyi dinle kulağına.
Tamam ya. Şunun yanına koy şöyle. Tamam.
Bütün meyve suları hazır şu anda. Kapatalım üzerine hava soğumasın. Sabaha kadar tekrar bezin arasında da kaynasın.
Akşam alacağız.